Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Leif adlı İzlandalı sörfçü ile sakın lava basma oynayacağız. Evet arkadaşlar, bir saniye oyunu durduracağım. Bilmiyor ses çok. Evet arkadaşlar, girdik şimdi oynuyoruz işte. Ne var? Bu normalleşti, tamam, şu an zıplayabiliriz. Hoppa. Bir daha normalleşmesini bekliyoruz. Mesela bekliyoruz. Düzeldi. Hoppa. Az kalsın yere böyleyken değiyordum arkadaşlar. Son anda kaptım şunu. Hadi. Evet arkadaşlar. Sonra olabilir kazanmamız. Arkadaşlar anlık bir videoyu bölmek zorunda kaldım. Evet, sakin oluyoruz ama. Arkadan bir ses gelmiş olabilir. Evet. Evet arkadaşlar. Giriyoruz. Oynuyoruz. İşte. Arada bir videoyu kesiyorum. Oralardan reklam çıkıyor. İşte reklam için kesiyorum. Başka bir şeyden değil. Reklam. Evet arkadaşlar, izledik reklamı. Vallahi bıktım şu reklamlardan da ya. Ay. Mon eyvah. Aşırı zor oldu lan. Zorluk derecesi bir de artmasın. Hayır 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 hayır. Bım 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 bım. Tın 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 tın. Evet arkadaşlar, rekorumuz bu kadar oldu. Video bu kadardı. Bir de normal bir oyun atalım hadi. Arkadaşlar yine tutamadım kendime. Gireceğim buna yani. <laughs> Bu bende var. O yüzden Cenk'le gireceğim. Bu ne lan?
Ah, Jake'in başka bir şey. Trick or treat. Şeker mi şaka mı? Oynayalım hadi. Trick or treat. Şeker mi şaka mı etkinliğinde ne var acaba? Bu ne oğlum? Bu niye benden kaçıyor? Aa, çok garip lan. Oğlum zor. Lan ne yaptık? Treat. Treat'i seçtik. Trick or treat etkinliğinde treat'i seçtik. La oğlum ne yapıyorsun? Çok zor. Arkadaşlar çok zor. Ben reklam izleyeceğim. Evet arkadaşlar başladık gene ya. Of. Gene başladık anasını satayım. Trick or treat'miş. Treat. Bu treat'ten başka bir şey değil ki. Nerede treat? Allah Allah. Nerede şeker? Şaka. Komple şaka bu. Şako. Şako. Şakodan başka bir şey değildir bu. Bu uşağım. Uşağım yeter uşağım. Ama yeter uşağım. Uşağım dur bir uşağım. Uşağım. Anasını satayım. Gel lan sen. Oğlum çok zor bu. Hayır, ben bir daha izleyeceğim. Aşırı zor. Ya da izlemeyeyim. Hadi arkadaşlar bugün video bu kadar olsun. Görüşürüz. 240 puan yaptım. Ne yapayım? Zor ama ya. The Blob'u kovala. Düşen şekerleri topla. Çürük balıklardan uzak dur. 3 dakika olabildiği kadar 3 dakikada olabildiği kadar şeker topla. Bu kadar yapabildim var yani. Jake'le bir tane daha beleşten girebilir miyim? Bir şey izlemeden. Giremiyorum tabii ki. Evet. Hadi arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.